Eğitici Zeka Oyunları kanalımızdan tekrar merhabalar. Bugün size yine güzel bir oyun tanıtmak istiyorum. Molitoys'un bir oyunu. Kart oyunlarından bir tanesi. Farkı bul, ondan sonra benzerini bul oyunlarını daha önce bahsetmiştik. Bu da Benim Hikayem isimli bir oyun. Benim hikayemde amaç ne? Hikaye anlatmak. Burada aslında bir nevi kazanan herkes kazanıyor. Bu oyunu oynayan herkes kazanıyor. Kartın üzerindeki şekillerle, resimlerle bir hikaye oluşturuyorsunuz. Haydi anlat hikayeni. Kartımızın, kutumuzun üzerinde yazan da bu. Kutuyu açtığımız zaman şu şekilde içinde küçük kartlar var ve daha sonra da büyük kartlar var. Şimdi ben bunları kısaca bahsedeceğim sizden. Küçük de bir tane şu şekilde oyunu nasıl öğrettiğini, oyunun nasıl olduğunu anlatan bir küçük kitapçık var. 48 tane oyun kartı var. 3 yaş ve üzeri bunu herkes oynayabilir. Birden fazla kişi oynaması gerekiyor. Hafıza gelişimine yardımcı olan bir oyun. Şimdi küçük kartlarda ne var? Küçük kartlarda daha çok işte ilköğretim 1. 2. sınıf çocuklarına yönelik işte harflerin karşılığındaki kelimeler, bunları size öğretiyor. Yani bir nevi domino yapmaya çalışıyorsunuz. İşte mesela B harfi nedir? B harfiyle baykuş, C harfiyle civciv. Bunları birleştiriyorsunuz. Aslında bunlar şu şekilde ayrılabiliyor. Yani domino şeklinde ayırıyorsunuz bunları. Ayırdıktan sonra mesela burada ne var? B ile baykuş gelmesi lazım. Bunu getirmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bu küçük oyun içinde ekstra bir oyun. Ben asıl size ne anlatacağım? Benim asıl anlatmak istediğim olay bu büyük kartların olduğu. 48 tane kart var demiştik. Bu kartlardan 6 tanesi Joker. Joker'in amacı ne? Joker'in amacı size dağıtılan o 9 tane kartın içinde bir tane Joker olursa konu bütünlüğünü bozmadan istediğiniz bir şeyi anlatabilmeniz. Hafıza oyunu isminde Benim Hikayem. Kartlar gayet bakın büyük, geniş. Bu kartların üzerinde resimler var. Bu resimleri öğrenci alıyor. 9 tane kart dağıtıldıktan sonra ona 1 dakika süre veriliyor. Ve o 1 dakika süre boyunca kendisine bir hikaye oluşturmaya çalışıyor zihninden. Ve bu hikayeyi de anlatıyor. Sırayla elindeki kartları bitirerek anlatmaya çalışıyor. Ben bugün bu oyunu kimle oynayacağım? Yaman'la oynayacağım. Yaman'ı buraya çağıralım, davet edelim. Yaman gel bakalım.
Hemen geliyor.
Evet. Hemen geliyorsun Yaman. Şunu alalım. Evet Yaman, kısaca kendinden bahseder misin Yaman?
Merhaba, ben Yaman.
Evet.
6 yaşındayım.
Hı hı.
Bu oyunu öğrenmek istiyorum.
Öğrenmek istiyorsun sonra.
Eğlenmek istiyorum.
Eğlenmek mi? Eğlenmek istiyorsun, tamam. Bu arada ben kartları karıştırıyorum, bakın gördüğünüz gibi. 48 tane kart var. Jokerleri çıkardım. Jokerler şöyle. 4 kişi oynarsak belki Joker'e ihtiyacımız var ama şu an Joker'e ihtiyacımız yok. 2 kişi oynayacağız bu oyunu. Şimdi sırayla 9 tane kartı yani dağıtıyorum. Şimdi bir Yaman'a bir bana. Şöyle bir açma Yaman. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 oldu. Evet, şimdi herkes kartlarını açıp kartların üzerinde mesela bana gelenler işte şunlar mesela şöyle. Bunları ne yapacağım ben? Bunlarla ilgili açacağım hemen önüme. Bir dakika süremiz var Yaman. Evet, bir dakika hızlı bir şekilde düşünüyorsun. Ne anlatabilirim buradan?
Süreli mi?
Süreli, evet. Bir dakika düşünüyorsun şu an.
Diz bakalım.
Sen diyeceksin önce. Sen bir taraftan düşüneceksin. Ben bu 9 tane kartla ne yapabilirim? Sen de hızlı, hızlı, hızlı olan kazanır bir de. Hızlı anlatan kazanır. Bir dakikamız oldu mu?
Galiba.
Heh, kim anlatacak önce?
Hmm.
Ben anlatayım. Peki.
Tamam.
Şöyle resimlerimize bir bakalım. Üzerinde neler var resimlerimizin? Hemen zihnimizde bir hikaye oluşturmaya çalıştık. Bir dakika süremiz var. Ne yaptık? Molly arabamızda yola çıktık. Molly arabamla yola çıktıktan sonra bir de baktım ki yağmur yağıyor. Yağmur yağdığını nasıl anladım? Benim camıma düşen yağmur tanelerinden ve etrafta insanların açtığı şemsiyeden anladım. Ve orada bir göl oluşmuştu. Oluşan gölün üzerinde ördekler yüzüyordu. Ondan sonra yağmur dindi. Yağmur dindikten sonra bir elinde telsiz olan asker gördüm. Bu asker sırtındaki çantadan bir tane fotoğraf makinesi çıkardı. Fotoğraf makinesi çıkardıktan sonra kendi tabi olduğu işte bir tane tank taburunda onun fotoğraflarını çekmeye başladı. Ondan sonra biraz daha ilerledim ve gördüm ki işte bir tane koç kaçmış orada. Kaçmış ve onu yakalamaya çalışıyorlardı insanlar, sahipleri. Daha sonra işte bir anda gökyüzüne baktım ve düşündüm ki işte akşam olmaya başladı. Yıldızlar çıktı. Bu yıldızların işte nasıl olduğunu düşündüm bir anda. Acaba yıldızlarda ne var? Sıcak mı, soğuk mu? Daha sonra aklıma geldi ki bir tane uzay aracıyla onları ziyarete gidip nasıl yıldızların yakından seyretmek isterim diye düşündüm. Benim hikayem bu kadar. Evet yavrum.
Sıra bende.
Anlat bakalım hikayeni.
Şimdi Ben bir çocuktum. Bisikletimle dışarıda oynuyordum.
Evet.
Sonra cebimde para vardı.
Hı.
Bakkala uğradım. Sonra bir kuş gördüm bakkalın çatısından.
Çatısında. Hı.
Evet. Sonra içeri girdim. Bir tane dürbün aldım.
Parayla. Parayla mı aldın dürbünü?
Aha.
Param vardı yani.
Evet.
Hı hı.
Sonra babamlarla sahile gitmiştik. Kumdan kale yaptırdım.
Hı hı.
Sonra eve girmiştik. Ve yattık. Yatma vaktinde sonra zil çaldı. Okula gittim. Dünya etrafımızda dönüyordu tabii.
<laughs> Evet.
Sonra da kaybolmuştum ve kayık gördüm. Ona bindim.
Hı hı.
Ve sonra kayığın yırtık ve eski olduğunu gördüm ve tornavidayla tamir ettim.
Evet, çok güzel.
Ve hediyem bitti.
Teşekkür ediyoruz Yaman'a. Siz de bu şekilde eğlenmek istiyorsanız Mega hafıza oyunu Memory Game'i alıp oynayabilirsiniz.
Merhaba.
Şimdilik kanalımızdan bu kadar. Teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve neydi bizim sloganımız?
Abi ben bir tane
Hani bu videoları izledikten sonra ne yapıyorlardı insanlar? İzledikten sonra bir şey yapıyorlardı ya. Ne yapıyorlardı?
şey şöyle yapıyorlardı YouTuber'lar.
Like yapmıyorlar mıydı hani? Ha?
Böyle ilk başladıkları zaman diyordu ki şey like
Yapın. Ondan sonra <laughs> like, like yani beğenin yani.
like'ı kıyın. Beğenin sonra video sonra da abone olun diyorlar.
Ondan sonra abone olun bir de. Abone olun.
Sonra da başlıyorlar.
Bu kadar.
Video bitince de
O kadar.
bay bay.
<laughs> Bay bay.
Benden bu kadar. Hadi benden sonra gelen videoları.
İşte Yaman'la bizden de bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğenirseniz teşekkür ederiz.
Ve ben bu YouTuber'ı söylemek istiyorum. Tuğba Keki.